Şarkıcı Petek Dinçöz ile 8 yıllık evliliğini geçtiğimiz günlerde sonlandıran iş insanı Serkan Kodaloğlu, Faslı model ve oyuncu İman Casablanca ile baş başa yemek yemişti. Kodaloğlu bu kez başka bir güzelle el ele görüldü. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir döneme şarkılarıyla damgasını vuran Petek Dinçöz, 2014 yılında iş insanı Serkan Kodaloğlu ile nikah masasına oturmuştu. İrfan Aslan adında bir erkek çocukları bulunan ikili, geçtiğimiz günlerde tek celsede boşanmıştı. Serkan Kodaloğlu, Faslı model ve oyuncu İman Casablanca ile objektiflere yansımıştı. İkili, Tarabya'da bir mekanda baş başa yemek yemişti. Kodaloğlu bu kez şarkıcı Maya ile görüntülendi. Şarkıcı Maya, sosyal medya hesabından paylaştığı video ile Serkan Kodaloğlu ile birlikte olduğunu duyurdu. Akşam yemeğine çıkan ikilinin samimi halleri ve el ele tutuşması dikkat çekti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.